Gel gel. Gel törəyim.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. <clears throat> Bugünkü videomuzda biliyor musunuz ne oynayacağız? Hit. Hit Master. Kardeşim oynamayacak, ben oynayacağım. <clears throat> Çok güzel bir oyundur kendisi Hit Master'ın. Birazcık küçültmek istiyorum kamerayı. Evet arkadaşlar, ben videodan önce altıncı etaba kadar geldim. Arkadaşlar hep
Ben de bu arkadaşlar bunu mu göstersin?
Arkadaşlar bu oyunu hepiniz biliyorsunuzdur kesinlikle. Yani oyun oynarken hep reklam çıkıyor. Hit Master oyunu. Bakın arkadaşlar, insanlar normalde dört vuruşta ölüyor. Böyle vurmalısınız onları.
Adam proymuş.
Ve buradan düşüyorsa ölüyor. Ama kafasından vurursanız ölü direkt ölüyorlar.
Headshot.
Ama bu kocaman adamların kafasından iki kere vurmak lazım. Yoksa bizi gelip elindeki sopayla vuruyorlar. Evet arkadaşlar. Ben video dışı biraz şunu da kastım. Bunlar küçük olsa da çok can var. Kafadan tek de, kafadan tek de ölüyorlar. Bunları vurmamız gerek yok. Kafadan tek de ölüyorlar ama üstüne vurunca altı kez vurmamız gerek.
Let's go.
Arkadaşlar bakın, şimdi anlatıyorum. Sıkıcı olmasın. Bu bombaya basınca direkt hepsi ölüyor. Ama görüyorsunuz, bombaya bir türlü basamadım. Arkadaşlar ben bu etapta sıkışıp kalmıştım. Hep şuna değiyordu. Bunu geçebildiysem artık proyumdur ya. Yani geçmişimdir artık.
Böyle yap.
Bakın arkadaşlar, şuna hep değiyor benim attıklarım.
Bak biraz şey yap. Gö görebilirsin lan.
Arkadaşlar şimdi size en büyük şey göstereceğim.
Bakın duvara bakın.
Bakın neresine vurduğuma bakın. Ayağına düştü değil mi şimdi vuruş? Ama şimdi vuracağım.
Karnından vur karnından.
Ama şimdi vuracağım yeri çok kötü. Aa, tek attım, gördünüz mü orasından vurunca?
Headshot.
Headshot değilim oğlum o. Diğer shot. <laughs> Evet arkadaşlar, belki arka plan müziği koyabilirim. Belki. Şimdi diyor ki arkadaşlar şimdi diyor ki bir kendine bir silah aç.
Ama bu arka plan kendimizin.
Şuna basmak istiyorum ama Wi-Fi yok. Ve reklama bakarsam bir şeyi reklam etmiş oluyorum. Bakalım kendimize bir şey alabiliyor muyuz parayla? Bunlar kutulardan çıkıyor. Torun çekici bu, onu biliyorum. Benim bir de kebabım var arkadaşlar. İsterseniz kebapla da oynayalım.
Ama size kebap veriyorum lan.
Arkadaşlar şimdi kebaptan çıkacağım.
Böyle yap arkadaşlar seni görebilsin uzaktan.
Ve
Böyle çirkin sıfatına bakmasın.
ee, arkadaşlar ben şimdi bunu nasıl gideceğimi unuttum. Buradan nasıl çıkılacağını unuttum.
Bir dakikaya geri dönüyorum arkadaşlar, ben buradan çıkmayı öğrenip. Evet arkadaşlar çıktım. Şimdi kebapla oynayalım hadi. Kebap. Kebabı seçelim. Kafalarına işte böyle kebap atıyor. Hiçbir özel gücü yok ama en güzeli arkadaşlar.
Ama onları doyuruyor.
Doyuruyor mu?
Evet.
Arkadaşlar en güzeli ama biliyor musunuz ne? Tek atışta öldüren. İster kafasından vurun ister karnından, biliyor musunuz ne? Thanos'un eldiveni. Sonsuzluk gücünü kullanıyor Thanos ve hepsini yok ediyor. Aslında o...
Nereden görüyorsun lan?
Ne?
Reklamda, reklamda mı gördün?
Hayır. Dün açmıştım da o dün.
Şimdi kullansana.
Oğlum o dün tek seferlik teklifti. Arkadaşlar bakın ne kadar pro oynuyorum. Şuradaki adama değmemesi için ne kadar çalıştığımı biliyorsunuz. Oo, çok iyi gittim. Evet arkadaşlar bunlar üç atışta. Şunu böyle vurup öldürebilsin. Arkadaşlar helikoptere geldik. Bakın iki adam da kurtuldu, buradan kaçıyor. Kaçıyor. Pokemon.
Karakaçıyor.
Şunun kafasından bir tane böyle koyduk. Zıplarken birini öldürürsek. Oo oo. Aa.
Karakaçıyor.
Arkadaşlar bakın.
Uzağa yap dedim lan kamerayı.
Yanından geçti.
E, senin çirkin suratına bakmasınlar lan.
Arkadaşlar ben çirkin miyim?
Şaka şaka lan. Şaka yapıyorum lan şaka.
Arkadaşlar bu, burada buradan o bombaya yes. Niye ı yapıyorlar?
Öyle yapma. Kötü görünüyor. Çenen görünüyor lan. Böyle yaptığımızda ben de düşüyorum ya.
Oo.
Ben de düşüyorum.
Arkadaşlar bu da burada.
Öyle öyle.
Salak hareketler yapıyor her zaman gibi. Tanıyorsunuz bunu. Arkadaşlar ben bu kadar pro oynamıyordum ya. Video çek
Ben onun kardeşiyim.
Video çekince mi prolaştım acaba?
Bir dakika. Arkadaşlar korku videosu gelsin mi gelmesin mi? Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Kardeşim. Bakın arkadaşlar ya kaybettim. Arkadaşlar kardeşim korku videolarından çok korkuyor.
Biraz korkuyorum işte. Ama çekebiliriz sizin için her şey. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı çok e, unutmayın lütfen.
Arkadaşlar her YouTuber'ın dediği gibi abone olmak bedava.
sıfır T L. Bir abone olsan bu güzel günde. Biliyorsun abone olmak yine sıfır T L.
Arkadaşlar şu şiir yazan bir YouTuber vardı, ismini unuttum.
Mert Yıltaş. Lütfen onu yazıp abone olun. Çok güzel iki, iki kanal var. Görüyor musunuz? Sizin için güzel tavsiyeler oynuyoruz. Yani bize de bakabilirsin. Biz de güzel tavsiyeyiz. Benim sesim çok güzel.
Arkadaşlar galiba ya arkadaşlar yeni yeni bir şey açabiliyoruz. İnşallah torun çekici çıkar.
Hadi. Hayır ya. Baltayı ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ne yapayım kardeşim? Ama güzel atış. Efekti var derken
Hadi vur ona.
sen bana bir şey atıyor musun? Yok. Tek de ölüyor zaten.
Belki bu balta o kadar güçlüdür. Yanına gelince ölüyorsun, izliyorsun. Ben bu oyunu bir kez oynadım.
Evet, o da kaybettim. Yoksa bilmiyordun ki kaybedecek nasıl zaten. Bir kez oynadın, onda da kaybettin. Çünkü biliyor, çünkü biliyorsun kaybedince ne oluyor.
Hayır.
Yani bir kez oynadıysan sen de kaybettiysen biliyorsun. Arkadaşlar anlamıştır. Bozuko.
Hmm.
Ya aslında şu bazukayı başka bir yere bile atsaydım zaten. Arkadaşlar ben bir dakikalık videoyu durdurup geliyorum.
Atlayacak da.
Reklama bakmayın çünkü bunu açmam. Evet arkadaşlar açtım onu. Yeni bir karakter gelmiş. Bunun kim olduğunu bilmedim. Ama bunlar zaten tek atışa ölüyorlar yani. Bunlar neye lazım ki? Bak şu biraz güçlü bir şeye benziyor bakın. Bakın bu bu butondaki adama benziyor ama bu da iki de ölüyor zaten iki atışta.
Rockstar.
Abi buradan öldürebilir miyim?
Come on gaming. Arkadaşlar Sonic bunun, Sonic bunun videosunu çekelim mi çekmeyelim mi? Ya, hayatınızda herkes oynamış. Oynamış. Ulan ağzın göstermiyor.
Hayır hayır.
Biraz uzağa yap ya şu kamerayı ya.
Arkadaşlar yarın Sonic videosu gelecek. Dünyanın en güzel.
Yarın gelmeyecek.
Yarın gelecek.
Yarın halam burada mı salak?
Evet arkadaşlar bir şey söyleyelim, yarın gelmeyecek.
Evet arkadaşlar üç gün boyunca gelmeyecek. üç gün ya beş gün boyunca video gelmeyecek. Çünkü çok hastayım. <coughs> Bana video para video parası lazım.
Ölüyorum.
<coughs> Bana taktiğini kullanıyorum.
Arkadaşlar bir dakikalığına ben kapatıp geliyorum.
<laughs> Açın.
Arkadaşlar hiçbir şey olamadı. Çok üzgün. Arkadaşlar arka plan baksanıza çok güzel değil mi?
Kendi odamız lan.
Vuu.
Ay dur senin odan.
Arkadaşlar şimdi şunu böyle atıyorum atıyorum rastgele atıyorum. Öldürdüm.
Oha be lan.
Arkadaşlar şimdi öğrendim ki insanları duvara kilitlemek oluyor.
Arkadaşlar size bir tavsiye söyleyeyim. Kanalınız varsa hiç kimse abone olmuyorsa anneniz ve babanıza abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar kaybettik. Zaten herkes bunu.
Ben de oynayayım ya biraz.
Hayır, sen diğer videoda oynayacaksın. Arkadaşlar kardeşimin oynamasını istiyorsanız bu videoya on like gelmeli.
Ben oynamayacağım lan, başkası oynayacağım. Başka bir oyun oynayacağım.
Kardeşimin bu oyunu oynamasını istiyorsanız videoya on like gelmeli.
Ne diyorsun lan?
Abicim ben...
Kafanı. Vurayım mı? Vurayım mı kafana?
O zaman ben de bir küfür edeyim, zaten sansür koyarım.
Babam da duyar. Öldürür seni. Çok güzel olur.
Rastgele atış oyunu. Bir kez daha değsin de. Oo, headshot.
Arkadaşlar çocuklar ses koymuyorlar. Onlar Azerbaycan'dan geldi. Biz Türkiye'deyiz ve çocuklar e, koymuyorlar. Türkiye'de değildik lan biz.
Arkadaşlar.
Azerbaycan'daydık. Evet evet. Azerbaycan'dayız arkadaşlar biz şimdi. Ona göre öyle konuşuyorlar. Hiçbir şey anlamıyoruz. Birazcık anlıyoruz. Biz Azeri Türk'üz.
Biz her dil biliyor. Her dil.
Türkiye Azeri.
Hayır, karnından girdi. Ben bunu zaten basamam yok ki, niye geliyor? Yani ne alaka?
Pokemon karkıcıyor.
Bıktım şu şarkıdan. Of. Oh.
Poposundan vurdum lan.
Oğlum ona dayarsa var ya bak o tam kafasından. Oh.
Saçından diyecekti lan. Kurtarıyoruz ya. Sen de bir şey yapıp orada hep de. Hep yani kurtarın beni demek. Hele ben olsaydı güzel olurdu. Yani kurtarın bir. Hep beni.
Help beni ne? Arkadaşlar bu İngilizcesi yüzde sıfır. <laughs> O help me, kurtar beni, yard bana yardım et demek. Help me ne demek? Oo, oradan kafasına nasıl vurdum? Ben bu oyunun en prosuyum.
Bu ne zaman buraya geldi? Bizim kameramız usta değil mi?
<laughs> Gör, arkadaşlar görmediniz değil mi? Görmediniz değil mi ne yaptığımı? Yine yapacağım ve göreceksiniz. Bu oyunun bir hilesi var arkadaşlar. Kaybetme hilesi. Bu hileyi yaparak kaybediyoruz.
Bekle sen.
Arkadaşlar bu hilenin ismini biliyor musunuz? Yanından geçerken bıçak sok. Bakın şimdi bunun yanından geçiyorum değil mi? Bu olmadı. Diğerinde yaparız. Bakın şunu bir şuradan keselim.
Hiç beğenmedim ya bunun suratını. Şırakçıya da benzemiyor benim gibi.
Arkadaşlar bakın buradan geçiyorsun ya. Ona vurdum, gördünüz mü? Şu an videoyu durdurup on saniyeliğine durdurun lütfen. on saniyenizi alacak sadece. Videoyu durdurun, like atın, abone olun. Yorumlara, yorumlara Hit Master yazın.
Bildirimleri açın. Arkadaşlar bir de e, sevdiğiniz oyunları yazın.
Arkadaşlar
Brawl Stars oynuyorsunuz mu? En sevdiğim oyun.
gelecek oyunda söz veriyorum size, söz veriyorum ki hem Brawl Stars oynayacağız hem de bu oyunun en pahalı silahını alacağız.
Brawl Stars oynayacağız.
Güle güle.
Bye bye. Ben göster lan videoda ben.